Direkt benim matkabımı çıkardı. Hiçbir yerde bir problem görmüyorum. Devam diyorum. Burada devir ilerleme. Devir ilerleme genelde her matkabın kalitesine göre değişiyor. Ama standart yumuşak malzemelerde on bin bölü matkap çapı, sert malzemelerde beş bin bölü matkap çapı uygularım ben. Hani bu bazıları değişiyor ama her aldığınız matkap, her yerden aldığınız matkap aynı kalite değil. O yüzden al, kullandığınız devir ilerlemeler, yani internette yazan devir ilerlemelerden bahsediyorum. Hepsi yani kesinlikle tam uyuşmuyor. Çünkü onun devir ilerleme verdiği devirler doğru ama sizin aldığınız matkaplar o devir ilerleme ile alakalı değil yani. Yani aynı kalitedeki ürünlerden bahsedilmiyor. Bunun için ben kendime bir standart koydum ve şimdiye kadar kolay kolay matkabım körelmedi, matkabım kırılmadı. Yıllarca punta matkabını, yıllarca matkabın ucunu bilemeden, sert malzemeler hariç tabii, yumuşak malzemeler için diyorum, bilemeden aylarca, yıllarca kullandığımı bilirim. Yani bunu kesinlikle hani iddia ediyorum. on bin bölü matkap çapı yumuşak malzeme için, sert malzeme için, yani bu altmış Rockwell, seksen Rockwell malzemeler için bahsetmiyorum. Yani kırk Rockwell, maksimum elli Rockwell malzemeler için beş bin bölü matkap çapı. Bunu kesinlikle uygulamanızı tavsiye ederim. Burada hemen hesap makinesi, hemen gelelim buraya. on bin bölü sekiz nokta beş dedim. Eşittir dedim. bin yüz yetmiş altı. bin yüz yetmiş beş de verseniz olur. bin yüz seksen de verseniz olur. Ben bin yüz yetmiş altı dedim. İlerlemem benim her zaman ellidir. Matkap çapım ne olursa olsun. Ne olursa olsun benim H S matkaplar için söylüyorum bunu özellikle. Benim ilerlemem ellidir. Ne alt aşağı aşağı indiririm ne yukarıya çıkarırım. Tek devir ilerlemede, yani ilerlemeyi değiştirdiğim yer baralarla raybalardır. Öteki türlü matkapta, H S S matkaplarda kesinlikle ve kesinlikle elliyi değiştirmem. Burası tamam.